Ramazan abi.
Ne var?
Ramazan abi. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin oğlum söyle. Söyle.
Abi. Ahmet Eceliyle ölmedi. Çavuş. Çavuş yaptı abi. Ben her şeyi gördüm. Gözlerimle gördüm abi. Çavuş elleriyle boğdu abi Ahmet'i.
Alo. Ben Ovacık Cezaevi Müdürü Hamit Durmaz. Ekrem Bey'le görüşecektim.
Efendim?
Ovacık Cezaevi Müdürü Hamit Durmaz arıyor Ekrem Bey.
Bağla kızım.
Ekrem Bey, görüşelim demiştik. Eşiniz Süreyya Hanım burada. Bir yakınınızla görüşüyor. Siz de teşrif etseydiniz keşke.
Yakınımız mı?
Evet, Ramazan. Ramazan Keskin.
Ramazan ne oldu? Beni çarpmışsın. Neyin var senin? Ne oldu?
Ahmet'i çavuş öldürmüş. Bana şöyle esaslı bir bıçak bulacaksın dayı. Hasmıma salladım mı dönmeyen cinsten olmalı. Çünkü ben adama iki defa bıçak sallamam. Artık çavuşun aldığı her nefes haram.
Çavuşun yaptığından emin misin Ramazan? Kim söyledi sana bunu?
Onun zulmünden, eziyetinden bıkmış biri. İsimlerin ne önemi var dayı?
Emin? Nereden geliyorsun lan sen? Dışarıda dolanıp tayın mı dileniyorsun? Evladı!
Ayak yoluna gittiydim. Hacet gidermeye.
Lan! Sen neyin yanında ayak yoluna hacetlenmeye gidiyorsun lan? Ha? Yalancı! Lan! Ben sana bu koğuştan dışarı çıkmak yok demedim mi lan? Ha?
Ne bakıyorsun lan öyle? Çek lan o gözlerini. Çek dedim lan!
Çıkarayım mı ha gözlerini?
Çek dedim. Aç köpek seni.
Allah'ın hakkı için bitsin bu zulüm. Yetti artık. Bir sen varsın güvencemiz. Bir sen varsın sırtımızı yaslayabileceğimiz. Ramazan abi. Allah hakkı için ezdirme bizi abi.
Ama artık bu zulüm bitecek dayı. Sen o bıçağı bulmayacaksan ben bulacağım.
Ramazan, yapma oğlum. Bir kere daha düşün. Cezan katlanacak. Belki de.
Belki de asacaklar. Ne fark eder dayı? Ahmet'in kanı yerde kalmayacak. Sen bana o bıçağı bulacaksın dayı. Bu ikimizin arasında kalacak. Kimse bilmeyecek. Kimse duymayacak. Yarın öğle namazından sonra avlunun ortasında bu iş bitecek.
Ah be abi. Sen neredeydin daha önce? Niye bulmadın beni?
Burası hapishane. Burası umudun olmadığı yer. Git buradan Süreyya. Kocana git. Oğluna git. Bana umut verme Süreyya. Sen buraya böyle geliyorsun ya. Ben senin gözlerine bakıyorum ya. Gökyüzünü düşünüyorum. Güneşi düşünüyorum. Bulutları hatırlıyorum. Yapma. Bana umut verme. Bizimki bitmiş bir hikaye. Mazimizin birazcık hatırı varsa artık gelme.
Çavuş. Çavuş yaptı abi. Ben her şeyi gördüm. Gözlerimle gördüm abi. Çavuş elleriyle boğdu abi Ahmet'i.
Şu hale bak. Az kalsın güzelim cezaevimi yakacaklarmış. İşin gücün yoksa şimdi bir de ödenek bekle. Hapishaneme geleli kaç gün oldu? Bu adamın verdiği zararın haddi hesabı yok. Bıktım ben bu Ramazan'dan, bıktım. Anlıyor musun? Ekrem Bey nerede kaldı acaba? Süreyya Hanım nerede, gitti mi?
Ramazan Keskin'le görüşen bayanı diyorsanız o çıktı müdürüm.
Memleketin en büyük iş adamının karısının böylesi bir serseriyle ne gibi bir alakası olabilir ki? Anlamak mümkün değil. Hah! Ekrem Bey, efendim. Hoş geldiniz. Hürmetler.
Süreyya nerede?
Maalesef kendisi az önce ayrılmış. Yetişemediniz. İsterseniz buyurun odama geçelim, birer kahve içelim.
Kahveye maviye gerek yok. Çabuk çağırın şu Ramazan Keskin'i bana.
Tabii. Kendisi tam olarak sizin neyin?
Hiçbir şeyim olmuyor.
Nasıl olur? Ben sizin ya da eşiniz Süreyya Hanım'ın bir akrabası, en azından bir yakın olduğunu düşünüyordum. Süreyya Hanım iki kez ziyaretine geldi de o bakımdan. Çabuk Ramazan Keskin'i odama çağır. Çabuk!
Emredersin müdürüm.
Hemen odama gelsin. Efendim ben de zaten kendisine esaslı bir diskur çekmeyi planlıyordum. İzin verirseniz sizin yanınıza vereyim ağzının payını.
Ne yapacaksanız yapın. Yalnız benim Süreyya'nın kocası olduğumu öğrenmesin yeter.
Tabii tabii, buyurun, buyurun. Görüş saati bitmiştir.